Madde iki Serbest meslek sahipleri. Aşağıdaki serbest meslek sahipleri, zorunlu olarak emeklilik sigortasına tabidir. bir. Öğretmenler ve eğiticiler, eğer bu işi serbest meslek kapsamında yapıyorlar ve düzenli olarak sigortalı bir işçi çalıştırmıyorlarsa. iki. Bakıcılar, hasta, lohusa, bebek veya çocuk bakımı alanlarında çalışan ve düzenli olarak sigortalı işçi çalıştırmayanlar. üç. Ebe ve doğum yardımcıları. dört. Deniz rehberleri, Seelotsenwesen yasasına göre belirlenen deniz alanlarında görev yapanlar. beş. Sanatçılar ve yayıncılar, Sanatçılar Sosyal Sigortası Yasası kapsamına giren kişiler. altı. Evde çalışan küçük iş sahipleri. yedi. Kıyı kaptanları ve kıyı balıkçıları. Kendi tekneleriyle çalışan ya da teknesiz kıyı balıkçılığı yapan ve en fazla dört sigortalı çalışanı olanlar. sekiz. Zanaatkarlar. El sanatları siciline kayıtlı olup bu kaydın gerekliliklerini şahsen yerine getiren kişiler. Ancak madde iki, üç ve dört Handwerksordnung kapsamındaki istisnalar hariçtir. Eğer bir kişilik şirket değil de ortaklık şeklindeyse, bu şartları yerine getiren ortak kişi esas alınır. dokuz. Şu iki koşulu birden sağlayan diğer serbest meslek sahipleri. A. Düzenli olarak sigortalı çalışan çalıştırmamak. B. Uzun vadeli ve ağırlıklı olarak tek bir müşteri için çalışmak. Ortaklıklar için şirketin müşterileri esas alınır. Açıklamalar: hangi çalışanlar bu sigorta yükümlülüğüne dahil sayılır? Yukarıdaki birinci, ikinci, yedinci ve dokuzuncu maddeler kapsamında çalışan kişiler için. Eğitim alan kişiler, mesleki bilgi, beceri ya da deneyim kazanma amacıyla çalışanlar, sigortalı çalışan gibi değerlendirilir. Mini job, çok düşük ücretli ve sınırlı süreli işler yapanlar, sigortalı çalışan sayılmaz. Ortaklıklarda, şirketin çalışanları, ortak için çalışan olarak kabul edilir. Örnek olaylar ile açıklama. A şahsı. A, kendi adına çalışan özel ders veren bir öğretmendir. Sigortalı işçi çalıştırmamaktadır. Bu durumda A, madde bire göre emeklilik sigortasına zorunlu olarak tabidir. B şahsı. B, hasta bakımı yapan serbest çalışan bir hemşiredir. Yanında çalışan yoktur. Bu nedenle madde iki uyarınca sigorta zorunluluğu vardır. C şahsı. C, bir ebe olarak kendi adına çalışmakta ve doğum öncesi ve sonrası bakım hizmeti vermektedir. Madde üç E göre emeklilik sigortasına zorunlu olarak dahildir. D şahsı. D, Hamburg limanında deniz rehberi, Seelotse olarak faaliyet göstermektedir. Madde dört kapsamına girer ve sigortalıdır. E şahsı. E, kendi çizim ve grafik tasarımlarını yaparak serbest çalışan bir sanatçıdır ve sanatçı sigortası yasası kapsamına girer. Madde beş E'ye göre sigortalı sayılır. F şahsı. F, evinde küçük tekstil üretimi yapıp toptancılara satan biridir. Kimseyi çalıştırmaz. Madde altıya göre Hausgewerbetreibende sayılır ve sigorta yükümlüdür. G şahsı.
G. Kendi teknesiyle balıkçılık yapan bir kıyı balıkçısıdır ve yanında sadece iki çalışanı vardır. Madde yedi uyarınca sigortalı sayılır. H şahsı. H, bir grafik ajansına bağımlı olarak çalışmaktadır ama resmi olarak serbest meslek sahibidir. Tek müşterisi bu ajanstır ve kimseyi çalıştırmaz. Bu durumda H, madde dokuz kapsamına girer ve emeklilik sigortasına tabidir. Bu madde, belirli serbest meslek gruplarını zorunlu emeklilik sigortası kapsamına alarak sosyal güvenlik şemsiyesini sadece işçilere değil, kendi adına çalışan ve belirli risk gruplarında bulunan bireylere de genişletmeyi hedeflemektedir. Özellikle tek müşteriyle çalışan freelanceler, kadın ağırlıklı meslekler, ebe, bakım, sanatçılar ve yayıncılar, zanaatkarlar ve küçük üreticiler, devletin sosyal güvenlik sistemine dahil edilmekte, yaşlılıkta gelir güvencesi sağlanması hedeflenmektedir. Bu düzenleme, freelance çalışanların kendi başının çaresine bakma durumunun ileride sosyal güvencesizlik yaratmasını önlemeye yöneliktir. Ayrıca, tek müşteri bağımlılık ilişkisi, bağımsız gibi görünse de fiilen bağımlı çalışan kişilerin sosyal güvencesiz kalmasını engellemek için dikkatli ele alınmıştır. Bu yönüyle yasa, modern iş gücü piyasasındaki esnek çalışma biçimlerine karşı sosyal korumayı güçlendiren bir adımdır.